VakıfBank Kadın Voleybol Takımı, iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir Misli nokta com Sultanlar Ligi Play-Off yarı final ikinci maçında Türk Hava Yolları'nı T H Y kendi sahasında yirmi beş ila yirmi, yirmi beş ila dokuz ve yirmi beş ila on beşlik setlerle üç ila sıfır mağlup ederek seride iki ila sıfır öne geçti ve finale yükseldi. Sultanlar Ligi'nde final serisi on Nisan Cumartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda oynanacak maçla başlayacak. Seride üç galibiyete ulaşan takım şampiyon olacak. üç F I V B Kulüpler Dünya Şampiyonası ve dört C Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuyla, Türkiye'nin uluslararası alanda en çok kupa kazanan takımı olan VakıfBank Kadın Voleybol Takımı, iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir Misli nokta com Sultanlar Ligi Play-Off yarı final ikinci maçında Türk Hava Yolları'nı konuk etti. İlk maçı üç ila sıfırlık skorla kazanan VakıfBank, ikinci karşılaşmayı da yirmi beş ila yirmi, yirmi beş ila dokuz ve yirmi beş ila on beşlik setlerle üç ila sıfır galip tamamlayarak, seride durumu iki ila sıfıra getirdi ve finale yükseldi. VakıfBank Spor Sarayı'nda oynanan karşılaşmanın ilk setine etkili bir başlangıç yapan VakıfBank, teknik molaya on iki ila sekizlik üstünlükle girdi. Setin devamında hücumda ve blokta üstün oyununu sürdüren sarı siyahlı ekip, seti yirmi beş yirmi kazandı. İkinci sette defans ve hücumda iyi oyun sergileyen VakıfBank, seti yirmi beş ila dokuz önde tamamlayarak maçta durumu iki ila sıfıra getirdi. Maçın üçüncü setinde de rakibine üstünlüğü bırakmayan sarı siyahlı ekip, seti yirmi beş ila on beş, maçı da üç sıfır kazandı. VakıfBank Kadın Voleybol Takımı bu sonuçla birlikte Misli nokta com Sultanlar Ligi'nde finale yükseldi. Sultanlar Ligi'nde final serisi, on Nisan Cumartesi günü saat yirmi sıfır sıfırda oynanacak karşılaşma ile başlayacak. Final serisinde üç galibiyete ulaşan taraf şampiyon olacak.